Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımı çekiyorum. Bugün sizlere bilgisayarımı ve bilgisayar ekipmanlarımı göstereceğim. Zaman kaybetmeden bir başlayalım. Kasamıza geçelim bir. Kasadan başlayalım. Bu arada bu benim koltuğum. Sandalyem. Neyse bunu çek. Şöyle. Bunun burada işi yok. Bu şöyle gitsin. Bizim işimiz kasayla. Şimdi arkadaşlar kasa Rampage Espectro. Şöyle gördüğünüz gibi. 3 tane şurada fan var. ARGB böyle kenarlarında led var. Şu şekilde kenarlarında. Bütün bilgisayarımı göstereceğim. Öncelikle bilgisayarım bütün oyunları açıyor yani. Microsoft Flight Simulator'ı bile açabiliyor. Şimdi burada şey var, fanlar var. Şurada egzoz fanı var. Daha sonra şurada Asus GeForce GTX 1050 Ti Cyberus ekran kartı var. Şurada işlemci fanı var. Intel Core i5. Altında da Crucial marka 500 GB'lık bir SSD var. Şurada göstereyim. Şu şekilde. Şurada Ballistix marka iki tane 8 GB'lık olmak üzere toplamda 16 GB RAM var. Ekran kartı Asus Prime H510E diye bir şey. Şu şekilde bir temperli camı var. Bu kablo ne kablosu diye sorarsanız kulaklığın kulaklığa da geleceğiz. Şurada temperli camın şeyi var. Şöyle açabiliyorsunuz. Bakın göstereyim. Temperli camı açıyoruz. Bu şekilde civatalar var. Bunu böyle açabiliyorsunuz. Ama ben geri takacağım. Şöyle yerini de göstereyim. Şunu da göstereyim şöyle. Tabi odaklarsa. Şu şekilde. Yani kasa bu şekilde. Açamayacağı oyun yok yani. Şimdi kasamızı bir koyalım. Şu kabloyu da şöyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar şurada şey var. Toz şeyi böyle filtre. Şu şekilde gördüğünüz gibi filtresini çıkarttık. Bakın ne biçim gözüküyor. Şimdi nasıl? Bu toz filtresi içine toz kaçmaması için bunu bu şekilde kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Kasanın şu tarafında USB 3.0, şurada USB 2.0, 2.0. Daha sonra arkadaşlar ışığı açayım ben bir. Durun şu tarafından göstereyim. Bakın burada mikrofon girişi var. Şu şekilde bakın simgesi var orada. Şu neymiş? Bu da kulaklığın kendi şeyi. Şu şekilde görüyorsunuz. Fazla da tozlanmış ha. Vallahi kamera benim göremediğim tozları çekiyor yani. Şöyle ben kulaklığın kablosunu şuraya doğru koyuyorum. Bu kutuyu niye koyuyorum derseniz şu pedala basıyorum ya. Pedala basarken fren pedalıyla birlikte böyle arkaya doğru kayıyor. Arkaya doğru kaydığından da pedal uzaklaşıyor benden. Bu yüzden de ben de zorlanıyorum. O yüzden buraya kutusunu koydum ki bu böyle kaymasın, tutsun. Frene bastığımda öyle arkaya kaymasın diye. O şekilde direksiyon setimi göstereyim. Direksiyon setim Logitech G29 bu şekilde. Şunları ben bir kapatayım. Burada shifter vites gördüğünüz gibi 6 vites bu şekilde. Klavye Logitech G213 Prodigy. Şurada ses açma kısmı tuşu var. Burada tam kapatma var. Burada medya tuşları var. Numlock var işte. Bu ile. OBS'ten tuş atamasını nasıl yaptım derseniz şu videoya başlangıç, şu da videoyu bitirme şeyi. Ondan sonra şu PRT SCRN SYSRQ var ya, bununla da SS alıyorum. O şekilde. Burası böyle. Bu ne tuşu diye sorarsanız dur. Bu ne tuşu diye sorarsanız bu oyuncu modu. Atıyorum PUBG, Counter falan oynarken buna bastığınızda Windows tuşuna bassanız da açılmıyor. Ama bunu böyle yapıp Windows tuşuna basarsanız hani bileğiniz şöyle oynarken şöyle gelebiliyor. O yüzden de rakibi ölebiliyorsunuz. O yüzden öyle bir şey var işte. Burada bilek desteği var. Bu arada hiç sponsor falan değil. Hepsini biz aldık yani. Sponsorluğa falan girmedik. Şu şekilde bir bilek desteği var. Gördüğünüz gibi şöyle bileğimizi koyduğumuz zaman tabi böyle görüyorsunuz. Bu şekilde. Mouse Logitech G 203 şöyle göstereyim. Logitech G203 Lightning Gaming Mouse'muş. Oyuncu mouse'u. Gördüğünüz gibi. Bunun altında öyle kırmızı şey yok. Bu oyuncu mouse'u. Burada RGB işte ledleri falan var. Klavye bu şekilde.
Ondan sonra burada monitörümüz var. Gördüğünüz gibi. Vay. Kamera bir titredi böyle. Oradan buradan ışığı görünce kamera titriyor. Yani neyse. Mouse'dan sonra mousepad Rampage marka, bilmediğim bir şey. Monitör Asus. Şurada Asus yazısı var. Asus TUF Gaming VG 24, yani 23.6 inç monitör işte. Şuradan arkadan medya tuşlar var. Burada işte farklı farklı modlar var. İşte yarış modudur, manzara modudur, sinema modudur falan, bu şekilde şeyler var. Mavi ışık filtresi var, renk var, resim var, giriş seçimi var. Yani DisplayPort mu HDMI mi ne, o var. Ben de DisplayPort. Sistem kurulumu diyor burada, dil mil falan var. Burada favori ayarlarını kaydedebiliyorsun. Bu şekilde. Burada da işte monitörün bilgileri yazıyor. Mesela yarış modundaymışım. DisplayPort'ta bağlıymışım. 1920'ye 1080 HD bağlanış ve 144 Hz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Monitör bu şekilde. Tabi telefon kamerasıyla o birleşince böyle dans gibi bir şey çıkıyor. Şu anda artık pavyondayız. <laughs> Burada şey var. Gördüğünüz gibi kulaklığım var. Mikrofonlu Logitech G332. 7.1 değil, stereo ama güzel bir kulaklık. Bu şekilde içini göstereyim şu şekilde. Böyle yani. Tabi tek elle tuttuğumdan hiç kameramanım da yok. Şu şekilde o zaman tutturmaya bir yerlere çalışacağım. Şu vitese tutturmaya çalışsam güzel olur. Evet, tuttu. Şimdi böyle kulaklık. Şuradan mikrofonu var. Tabi ses geliyor olabilir, gelmiyor da olabilir. Mikrofon şöyle olabiliyor. Böyle. Bunu böyle kapatıp açabiliyorsunuz. Ondan sonra bu böyle dönebiliyor. Neden dönebiliyor? Şunu şöyle bağlayalım. Bakın gördüğünüz gibi bu böyle. Hiç dışarıdan sesi içeriye getirmiyor. İçerideki sesi de dışarıya çıkartmıyor yani. O konuda güzel. Petleri çok yumuşak böyle. Ondan sonra da şöyle şeye koyabiliyorsunuz. Böyle kulaklığım işte. Şurada tekerleği var, göstereyim. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum da burada artı eksiye doğru giden bir şey var. Şöyle koyalım.
Kablolar da dağılmış. Ondan sonra şey webcam Everest 1080 piksel Full HD webcam yani. Kısaca bilgisayarım böyle arkadaşlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızı paylaşın, yayın böyle. Abone kazanın. Hadi görüşürüz, bay bay.